Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız. Bugün neredeyiz? Bugün Avcılar'a bağlı bir kurban pazarındayız. Neresi oluyor burası?
Soyrumun karşısına geliyor.
Toryum'un hemen karşısında E5'in kenarında bir kurban pazarı. Toryum AVM'yi biliyorlardır. Muhtemelen bilen biliyordur. Toryum AVM'nin hemen karşısında E5'in kenarında bir kurban pazarı burası. Avcılara bağlıymış bildiğim kadarıyla. Emin değilim ama öyle söylüyorlar.
Ters ev var yanında. Ters ev.
Yanında ters ev var. Evet, kurban pazarının yanında ters ev var.
E5'ten görünüyor.
E5'ten görünüyor. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Fiyat araştırıyorum. Kendimiz için de sizin için de fiyat araştırıyorum. Umarım sizin de işinize yarar. Hadi hemen başlayalım. Şöyle birinci çadırdan başlayalım. Hepsini çekemeyiz de tabii. Gösterelim size.
Canlı mı? 5
Nerenin hayvanıymış?
Iğdır, Kars bu.
Iğdır, Kars.
Fiyat ne kadar?
15,5.
15.
500 kilo canlı ağırlığı 15,5 liraymış. Şöyle yatan hayvan.
Abi yüksek diyorsan uygun da var.
Nasıl yani?
Şu an. 13.
Hoş değil değil mi onlar?
Yok abi.
İsmet.
Şu var. Abi 3 kişi hayvan gösterin. 3 kişilik hayvan göster abi.
O şeyi göstereydin düveyi. Dişi var orada.
Hangisi?
Düve bakmıyor şey. Olsun hayvan.
Erkek mi?
Evet.
Bu var abi. Bir de onun yanında var.
Ne kadar? Ne kadar bunun fiyatı?
Buna baktık. Buna kadar fiyatı.
Yaşar buna ne diyorsunuz siz?
15,5 abi.
15,5'muş. Canlı ağırlığı nedir?
450 üstü abi.
450 üstüymüş.
480, 470.
Şu hayvanın kilosu ve fiyatını öğrenebilir miyim?
Onun kilosu 600 üstü.
Kaç?
Onun fiyatı 22.
22. Canlı kilo fiyatı nedir sizde?
Canlı 35.
35.
Güzelliğine bak ya.
Evet, güzel de bayağı yüksek bu hayvan.
Yeni hayvanlara şeyler vermişler, yiyorlar. Acıkmışlar hayvanlar. Şu hayvan 800 kilo 30 bin liraymış.
Küçük hayvan var mı böyle küçük?
Sana doğru var.
Gel bakalım. Götürelim abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kaç kilo gelir abi bu hayvan?
Canlı met olarak
Canlı.
220-230 kilo arası gelir.
Fiyatı ne kadar?
13.500 lira.
13.
Evet.
Güzel.
Kaç kişilik hisse?
3 kişi.
Baştaki.
Nerenin hayvanı bunlar?
Kastamonu efendim.
Kastamonu.
Evet.
Bu kaç kilo canlı ağırlığı?
205, 200-205 arası.
Fiyatı nedir?
12.500 lira.
12.500 liraymış.
Kapak atmış mı bu?
Tabii.
Şunların güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. Nasıl güzel yatıyorlar. İki arkadaş gibi. Şu satılmış sanırım.
Başlamak
Tam beyaz.
Karşılıklı kafa kafaya vermişler.
Bunlara kapak atmamış mı? Dana mı bu?
Küçük olduğuna bakma, bunlar hepsi kapak.
Şu satılmış zaten.
Bu
Pişkin bunlar.
Şey bunlar.
Pişkin.
Yerli malı.
Aynen, o daha iyi bunlar. O iki tane. O üç.
İkisi arkadaş sanırım.
Dört.
<laughs> Kanka.
Bence arkadaş bunlar. Kafa kafaya vermişler.
Onların fiyatları ne kadar?
Düveleri mi?
Hı.
Düveler biraz daha hesaplı damlalara bakıyor. Dün biz bunu pazarlığını yaptığımız yerde ismini yazdırdı. Ondan sonra başka bir düve aldı. Kırmızıyı aldı. 3 seyirdiler, 4 hisseye çıkardılar.
Hı.
Tabii yalan yok. 7500 liraya verdik.
Ondan sonra vazgeçince torunların ismini yazdırdık şunu. Sonra düveyi verdik ona. Bak onun yanındaki düve.
Şu düve 7500 liraya gitmiş.
Evet efendim.
Bu 200 kilo
Yanındaki ne kadar?
Onun yanındaki ne kadar?
var mıdır? Yoktur herhalde. 200 kilo var.
Yok. 100 kilo.
200 kilo yok.
Canlı ağırlığı 170 falan o aralar.
Yani o civardadır.
Ha. 160-170 kilo.
Yanındaki de mi düve?
O da düve efendim. Ondan yaklaşık 15 kilo falan et olarak da fazla.
Evet.
Daha semiz.
Daha dolgun duruyor.
Evet.
Bu ne kadar?
Kalk kızım bakın. Kalk kızım bak. İyi.
O da düve.
Düve var.
Evet, o da düve. Bu sene düve çok. Niye öyle anlamadım.
Burada çoğunluk düve de kesiyor.
Yok, bütün pazarlarda geneli çok düve var. Geçen sene bu kadar değildi.
Aynen. Yoktu. Bu sene
Niye öyle oldu acaba?
artık yine dana fiyatlar da yükselince ister istemez
Dana kıtlığı var herhalde. Fiyatı ne kadar bunun?
14 bin lira güzel bunlar.
Kaç kilo gelir bu canlı?
Canlı mı?
Hı hı.
370-380 kilo falan gelir herhalde.
370-380 kilo gelir.
Evet.
14.000 lira denildi.
Tamam.
Düve.
Hayırlı işler abi.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Her çeşidi var. Yerli hayvan bakalım.
Evet.
Bakalım abi.
Tamam abi, gel abicim, beğendikleriniz olur. Kaç kişilik lazım abi?
3.
Kaç?
3 3.
3 kişilik var abicim. Var hemşerim bak. Abi 1, 2, 3, 4. Bir de bu 4, 5. Onlar üçer kişilik.
Düve değil mi onlar?
Düve abicim. Erkek de var bunlar. 1, 2, 3. Bu aradaki 4.
Durun, yaramazlık yapmayın.
Yaparlar.
Fiyatları ne abi?
Fiyat hangisi abicim?
Abi şey tosunlar.
Şu çok güzel.
Bunlar mı abi?
Hı.
Bunlar 11 abi.
11 liraymış.
Evet.
Canlı kilo ağırlığı nedir aşağı yukarı?
Canlı kilolarda bunlar fazla aldığı 250-300 kilo arası. Yalan söylemiyorum şimdi. Bu da var. Bunlar 11. Bak bu da 11. 3. Bu yatan da 11. Kaldırayım yatan da.
Siyah olan mı?
Yok, o ortadaki.
Şunu diyor yatan. Gerek yok.
Aha şunu.
Görünüyor zaten de.
İyi güzel yani fiyatları. Değil mi?
Bizim fiyatlarımız uygundur. Çünkü daha geriden yerimiz yapılıyor. Bak yerden malımız da gelecek. Çok malımız var.
Bir an önce satalım diyorum galiba.
Tabii her zaman işte biraz önce satalım gitsin.
11 liraymış.
Bizim ortaklar şey yapalım abi.
Tamam. Tamam abi.
Gösteririz.
Tamam.
Şunlar düve.
Gelin bakalım.
Tamam abi. Tamam.
Düvelerin fiyatı ne demiştiniz?
Düveler 9'ar buçuk.
9'ar buçukmuş düveler. Bakın. Uygun yani bütçeye göre. Düveler uygun zaten. Bu sene düve çok.
Hepsi gel şöyle çekerek gel.
Evet.
Şuna baksana maşallah.
Gayet yakışıklı hayvanlar. Güzel yani. Fıstık gibi. Maşallah. Alana kesene hayırlı olsun inşallah.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Maşallah hayvanlarınız çok güzel.
Hayvan sağ olun. Abi ona 22 lira diyoruz.
Kaç kilo gelir?
650-700'e yakın bir şey.
Güzel hayvan maşallah. 22 lira. 650-700 kilo ağırlığındaymış.
Hayvanlar zaten kurbanlık için seçmişiz. Güzel olsun diye.
Çok güzel maşallah hayvanlarınız.
Sağlıklı.
Hepsi güzel. Yani herhangi bir sıkıntıları yok.
Ufak olur bir şey var.
Abi ufak istersen kendi kaç kişilik alıyorsunuz ona göre.
3 kişi.
He?
3.
3 kişilik hayvan. Bak şimdi şöyle bir şey söyleyeyim abi.
Çağın da var.
7 kişi 1'e de kesersin. 7 kişilik hayvanı 2'ye de kesersin. 5'e de 7'ye de. Şimdi ben sana desem ki bu hayvan 3 kişiliktir, sen diyeceksin ben alıyorum 1 kişiye.
Aynen değil mi?
Tamam.
3 şey var.
Yani şu anda hayvanlar hepsi burada. Yani 3 kişilik öyle yani ufak bir hayvan yok yani.
Şunun güzelliğine ya. Maşallah ne kadar güzel.
Nerenin hayvanı? Ardahan Göle.
Ardahan Gölü. Doğu'nun hayvanı kendini belli ediyor.
Ablam inancın olsun hep arpa yedirmişiz. Yani bizim mallarda işkembe diye bir şey yok. Yani hepsine bak böyle kibar.
Şimdi o dikkatimi çekti. İşkembe yok.
İşkembe yok hayvanımızda, biz arpa yediriyoruz abi. Yani bizim hayvanımızda böyle işkembesi ağır gelsin. Bak şunlara bak hepsine. Şimdi bazı hayvana bakarsın böyle karın saçmış.
Kalın arkaya.
Onların işe değil abi. Ben her sene buraya. Ben öyle bir şey yaptım ki her sene sen gelesin buraya kendine kadar.
İki arkadaş yatmış gene.
Yani bir sene için değil, her sene için.
Bakın.
7 senesi benim yani.
Ardahan Gölü'nünmüş bu hayvanlar.
Ya gelir müşterilerimiz var. İnşallah hepsi artık gitsin.
Bakın gördüğünüz gibi orantılı.
Bugün hemen hemen akşam gelecekler. Bir iki kişi akşamın gelecek.
Diğer videomda da göstermiştim.
İşlerimiz hazır.
Şu arka kısmıyla şu göbek kısmı orantılı.
Zaman bulduğu zaman gelebilir.
Şurada çıkıntı yok. Yani işkembe yok.
Gördüğünüz gibi gayet güzel, temiz hayvanlar.
Ortalama 20 bin lira.
Hayvanlar çok güzel. Hepsine boncuk takmışlar. Kendileri de çiçek, tamamen çiçek olmuşlar zaten. Şunların güzelliğine bak maşallah. Çok büyük, geniş çaplı hayvanlar.
Bakalım. Buraya kalk. Akşam burada.
Hepsine boncuk takılmış. Bu daha mı büyük?
Aynen abla.
Bu bir ton vardır o zaman.
Aynen abla.
Bir tonmuş bunun ağırlığı. Bunun fiyatı nedir?
Bunun fiyatı 32 abla.
32 liraymış. İyi. Normalde 40. Bir ton üstü genelde 40 lira diyorlar da o yüzden söyledim. Güzel maşallah. Buna boncuk takmamışsınız.
Bunun boynuzu yok abla. <laughs> Bir boncuk orada var.
<laughs> Boynuz boynuna takmışlar.
Bir boynunda var abla.
Bir tonun üstünde maşallah çok büyük cüsseli bir hayvan. 32 liraymış. Şöyle arkadan da göstereyim.
Şu ne kadar be ya?
Güzel.
22 abla.
Nerenin dediniz bunlar?
Ardahan Gölü abla.
Ardahan Göle.
Yeşil Gölü.
Ardahan Yeşil Göle'nin hayvanları. Epey cüsseli hayvan getirmişler. Hepsi de çiçek gibi maşallah. Gelsin pazar ola.
Eyvallah, sağ ol.
Maşallah.
Allah razı olsun.
Bunun cinsi ne?
Bunun cinsi şavrele.
Şöyle.
Şavrele.
Evet.
Bunların boynuzu oynuyormuş galiba. Öyle mi?
Bunda boynuz yok ki oynasın abla.
Az önce bir tane gördük dişi.
Şevreli değil mi?
Yok.
Boynuzları oynuyordu.
Olabilir. Belki onun ırkı öyledir. Bunun zaten boynuzu yok.
O da şavrele denildi de o yüzden sordum.
Evet. Bu 916 kilo gelir canlı olarak.
Kilosu.
Güzel abi.
Smoğunun boyu.
Kaç para istiyor?
Fiyatı nedir?
Bunun fiyatı 36 lira.
36 lira.
Sen ne yapıyorsun?
Nerenin hayvanı?
Şöyle daha mı çok şey?
Bu Ardahan Göle.
Ne gelmiyor ki? <laughs>
Ardahan Göle.
Yeşil Göle.
Yeşil Göle. <laughs> Yeşil Gölesi farklı mı oluyor bunun?
Aynen öyle.
Bakın burada yine dişiler var.
Aynen öyle ablacığım.
Bu dişiler ne kadar fiyatları?
Dişiler de 6-6,5'tan başlıyor. 35'e kadar gidiyor ablacığım.
35'e kadar gidiyor.
Dişiler değil yani malın normalinde geneli.
Bu ikisi ne kadar fiyatları?
Şunların fiyatları da 8,5-9 arası.
8,5-9 arası. Bunlar kaç yaşında? Sanki bunlar yaşlı gibi duruyor.
Aynen öyle Dana arası.
He, evet. Belli zaten.
Aynen.
Yani ömrünü tamamlamış.
Size vereceğim bir televizyon ablacığım.
Evet evet, YouTube'da çekeceğim.
Yutamaz.
Göstereceğim YouTube'a.
Ardahan Yeşilgöl'e.
Tamam, Ardahan Yeşilgöl. <laughs> Bu Yeşilgöl'ün farklı mı oluyor?
Aynen öyle.
<laughs>
Kayalar besicilik.
Kayalar Besicilik, Yeşilgöle'nin.
Evet. Torun Kaya, Kayalar Besicilik.
Şu hayvanın, bu dana ne?
O da birisine adak.
Adak.
Adak getirmişiz. Birisine adak yapıyoruz.
Şu yatan
Yatan da normal kırık. Kırık hayvan diyelim.
Fiyatı ne kadar abi?
Onun fiyatı da 14,5 lira.
kaç kilo tahminen canlı ağırlığı?
Tam ve canlı ağırlığı 370-380.
370, 380, 14. 14 liraymış. Şu
Onun da 16 lira ablacığım.
16 lira.
Öyle keyfini bulmuş o şekil. Rahatını bulmuş.
Bunlar da arkadaş.
Aynen öyle.
Kafa kafaya vermişler. Kara sığır cinsi sanırım bunlar.
Montofon kırmaz tabii.
Montofon kırmasıymış bunlar. Güzel yani hayvanlar.
Kayalar besicilik ablacığım.
Kayalar Besicilik. Kolay gelsin.
Hayır.
Şimdi 38 numaradayız. Çadır 38.
Vallahi ne var?
Kaç kilo gelir abi?
Ya bak bir kaç kilo geliyor.
Ablam hoş geldiniz. Ablam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Kaç kilo gelir?
Bu mu abi?
Bu yeşil gölenin var ya, Ardahan göle.
720.
Kaç kilo?
700 kilo geldi.
700 kilo.
Fiyatı ne kadar? 720 abi.
Fiyatı nedir?
26,5 abla.
26,5 liraymış. Tamam, kalkmasına gerek yok.
Her çeşit var, gel abi güle var.
Tamam hayır.
Şu düve mesela dişi ne kadar?
13,5 abi.
13,5.
Bu da aynı.
Bu da aynı dişi sanırım. Dişi çok bu sene.
Bunlar daha iyi.
Hepsi dişi.
Şu var.
Ona kadar?
Onlar da 11.
11.
Bu da mı dişi?
Hiç doğmamış, kısır gelir.
Evet. Bunlar bir gelir. Yavru çıkmaz değil mi onlar?
Yok, yavrum yavrum yok.
Bunlar kaç yaş?
Bu sene düve çok ya.
Bunlar 3 yaş.
3 yaş.
Evet, dişlerini açmış.
Kapak atmış yani.
Ha, bakabilirsin, açalım bakalım.
Biz tosun düşünüyoruz genelde de.
Bunlar da doğmamış aynı bu ikisi de. Bunlar da aynı düve.
Onlar da mı dişi?
He.
Hiç doğum yapmamış ha?
He. Bu doğum yapmış.
Bunlar doğum yapmış sanırım.
Onlar dönmüyor.
Şu baştaki kaç lira?
O da 11,5.
11,5. Doğum yapmış. Tohum tutmadığı için satmaya karar vermiş sahibi.
Ha. Ya.
Bazı dişiler öyle kısır olabiliyor maalesef.
Aynen işte bu şimdi öyle ha. Bu doğum yapsa bunu hayatta satmaz.
Bu sütlü bir hayvan bildiğim kadarıyla ama işte yani tohum tutmamış.
<laughs> Ya. Ya.
Tamam dayı.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kaç para koçlar?
2200'den başlıyor.
Küçük başlara geldik şimdi.
3200,
Küçük baş çekiyoruz.
1500'den başlıyor, 3500 liraya kadar var burada.
2200. 1200'den mi?
2200'den başlıyormuş. 3500'e kadar mı? Kilo kaçtan başlıyor?
Ablacığım kiloyu 35'ten veriyor canlı kilo.
Yok şey diyorum. En düşük kilolu hayvan canlı ağırlığı.
Var. Tam var.
Kaç kilo?
45-43 kilo gelir.
45'ten başlıyormuş o da. 2200'den başlıyormuş koçlar. Burada şeyde var mı dişi?
Dişi satmıyoruz abla.
Bunlar hep koç.
Hepsi erkek.
Hepsi koçmuş buradakilerin.
Dişi çünkü bazı
Küçük baş fiyatları böyle 2200'den başlıyormuş.
o zaman
45 kiloda 45 kilodan başlıyormuş canlı ağırlığı.
2 yaşındaki
Yani 45 kiloluk bir hayvan 2200'den başlıyormuş. Öyle düşünün.
Bunlarda yaş şey var mı?
3500'e kadar gidiyormuş. Bu hayvanlar Elazığ'ın hayvanıymış. Küçükbaş hayvan fiyatları bu pazarda böyle. Burası da bu Esenyurt'a mı bağlı, Avcılar'a mı? Avcılara bağlı bu pazarın kesimhane yeri. Geçen sene inşaat halindeydi. Bu sene bitmiş. Hazırlanmış. Gayet de güzel, büyük. Alet edevat gelmiş. Devasa bir yer, kesim alanı. Az önceki gösterdiğim pazarın kesimhanesi. Avcılara bağlıymış bu pazar. Hemen E5'in kenarında. Bakın gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Avcılara bağlı bir kurban pazarındaydık. İsim olarak bilmiyorum ama burası Avcılara bağlı E5'in kenarında bir yer. E5'in kenarında, Toryum'un karşısında gibi bir yerde zaten. Büyükbaş, küçükbaş. Küçükbaş zaten tek bir tane çadırda vardı. Onların da fiyatlarını gösterdim. Büyükbaş da hani öyle çok aman aman büyük bir pazar değil ama fiyatları aşağı yukarı diğer pazarlarla aynı sayılır. Bu kapak işinde de kapak işini söyleyen arkadaşlar olmuş. Kapak işini benim yapabileceğim bir şey yok. Yani almayacaksınız, bu kadar basit. Ben size zaten kapak nasıl oluyor, dişler nasıl gösteriliyor, yani dişleri neye göre olursa kapak atmış oluyor vesaire gibisinden size zaten detaylı bilgisini verdim diğer videoda. Almayacaksınız, teşvik olmayacak. Bu sorun da umarım tez zamanda çözülür diye düşünüyorum. Birkaç pazarda gördüm çünkü kapaksız hayvan.
Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ailenize ve size sağlık diliyorum. Hoşça kalın.